Hepinize yeni bir günden günaydın. Merhaba. Evet, bugün bizim için yoğun tempo bir gün geçecek. Onun için Ebru Hanım şöyle göstersen kahvaltımızı tempolu bir şekilde hazırladı.
Arkadaşlar diyette olduğumuz için lorlu omletimiz, böyle bol yeşilliğimiz, bir de şöyle ekmekçikler kızarttık. Bu şekilde hemen hızlıca bir kahvaltı yapacağız. Ve bugün açılışı Ümit Bey yapmak istedi videomuza.
Evet ve sonrasında arkadaşlar bugün kuzenimizin nişanı var, ona gideceğiz.
Ümit Bey damat tıraşını yapacak artık. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Ümit Bey'in dükkana müşterisi geldi. Dükkana geçti ve benim bir misafirim geldi. Hemen size gösteriyorum. Babacım geldi. Çeşmemizin suyu biraz az akıyordu ve hemen <laughs> el atıyor. Kolay gelsin baba.
Sağ ol kızım.
El attı ve şu an başardı yani. <laughs> Aynen. Bir tornavida ve biraz da zeytinyağı babam için yeterli oldu.
Çeşmenin havası gene değişecek mi?
Evet çeşmenin değişmesi gerekiyor ya. Ben de şöyle bir kahve içelim dedik baba kız. Babam da arkadaşlar kız kardeşimi kuaföre getirmeye gelmiş. Onlar biraz erken hazırlanacak. Ben daha sonrasında dahil olacağım. Sizinle beraber hazırlanmak istiyorum rahat rahat. Evet, kahvelerimiz de şu an oluyor. Kahvelerimiz hazır. Arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Yarısına kadar maden suyu, yarısından sonrası vişne suyu. Zaten beraber yapmıştık sizlerle. Şimdi baba kız biraz keyif yapalım. Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sabahtan bir vlog başlatmıştım. Öncelikle kahvaltı ve daha sonrasında babam gelmişti ve ondan şöyle baba kız bir kahve keyfi yaptık.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar sabah bahsetmiştik, biraz Ümit Bey bahsetmişti daha doğrusu. Bugün kuzenimin yani Emoş'umun akşam Allah nasip ederse eğer nişanı var. Akşam nişan için beraber hazırlanalım istedim. Bir kez sizinle aslında böyle makyaj videosu çekmiştik. Şimdi ise nişan makyajı videosu çekeceğiz. Akşam bahçede olacak arkadaşlar. O yüzden çok şatafatlı bir elbise tercih etmedim. Normal kolları İspanyol şu şekilde pileli bir elbise, etek ucu da aynı şekilde. Zaten en son hazırlandığımda takılarımla beraber, şalımla beraber hepsini kombin edeceğim. Bu arada şalımı da beyaz takacağım arkadaşlar. Uçlarıyla kombin etmek için çantam, şalım beyaz olacak. İsterseniz çok lafı uzatmadan başlayalım. Bu alakasız şal ne derseniz eğer sizin karşınıza saçma sapan çıkmamak adına böyle bir şey iliştiriverdim. İsterseniz şimdi hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar elbisem sade olduğu için gözümü bugün pırıltılı yapmak istiyorum. Hem de akşam olduğu için biraz pırıltı vereceğim. Böyle portakal tonlarında ama hardal sarısı tonlarıyla beraber karıştırıp güzel bir ışıltı elde edeceğim. Öncelikle arkadaşlar ben baz olarak Diadermi'nin şu şekilde bir nemlendiricisi var. Bundan öncelikle baz olarak sürüyorum. Hemen karşımda da aynam var bu arada. Mutlaka makyajdan önce arkadaşlar bir nemlendirici kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada sabahtan beridir kuzenimle de irtibat içindeyiz. Ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl gidiyor vesaire diye. Onları da telefondan desteklemeye çalışıyorum. Saatimiz şu an 3 arkadaşlar. Akşam 7.30'da başlayacak nişanımız. Fakat ben böyle video çekeceğim için avari avari hazırlanmak istedim açıkçası. Evet, kremi sürünce birazcık kırmızılaşabilirim. Detaylı bir makyaj videosu çektiğim için bugün böyle hangi markada ne kullandım vesaire onlarla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Zira akşam çok güzel kareler çekeceğim sizler için. Video uzun olduğu zaman sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Yani haddinden kısa olması da iyi değil fakat çok uzun olduğu zaman da bence sıkılıyorsunuz. Çünkü birkaç yakın arkadaşlarımızdan, izleyicilerimizden aldığımız şekil bu şekilde. Gerçi bizim videolarımız çok uzun değil fakat yine de ne zaman bir düğün bayram olsa illa ki şu sivilceler çıkmak zorunda mı? Tabii siz oradan göremiyorsunuzdur ama kırmızı kırmızı. Evet, öncelikle Farmasi'nin BB kremi var. Çok hafif arkadaşlar. Onu sürüyorum. Makyaj süngerimi hiçbir zaman arkadaşlar böyle böyle sürtmüyorum. Sürtme işlemi değil, şu şekilde tampon işlemiyle yapıyorum. Bunu zaten birçoğunuz biliyordur ki ben bile <laughs> makyajla pek aram olmamasına rağmen biliyorsam hepiniz elbette ki biliyorsunuzdur.
Şu şekilde arkadaşlar, ben London'un iki tane fondöteni var. Bunları ben karıştırarak kullanıyorum. Bir tanesi yumuşak bazlı, bir tanesinin mat yapıcı özelliği var. Böyle akmamasını sağlıyor gün boyu. Hemen onlardan da şu şekilde. Evet, şu an fondötenleri bir güzel yedirdim arkadaşlar. Beni ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Makyaj videomu izlemeyenler için söyleyeyim daha doğrusu. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki makyaj ilk başta gözlerden başlar, böyle fardı vesaire. Fakat ben ilk önce ten makyajımı yapıp daha sonra göz makyajımı yapıyorum. Bunun sebebini zaten uzun uzun açıklamıştım. Bununla uzatmak istemiyorum. O yüzden ilk önce ten makyajımı yaptım. Bu şekilde alıştım. Daha sonra göz makyajımı yapacağım. Fondötenlerimi sürdüm. Şu şekilde transparan bir pudram var. Hemen üzerine uçmaması için onu da gezdireceğim. Biraz da concealer. Evet, şimdi ten makyajımız bitti. Biraz da şöyle yakınlaştıralım. Gel bana, gel bana, gel. Şimdi sıra geldi göz makyajımıza. Hadi bakalım. Mesela şöyle bakalım hangisi olabilir? Bir de şuna bakalım. Bunlar daha koyu. Bunlar daha koyu ama şu nasıl? Bence hoş. Bunu bir öncelikle altımıza baz olarak bir sürelim. Highlighter'dan arkadaşlar göz pınarlarıma çok hafif olacak şekilde süreceğim. Evet, göz makyajımız da bittiğine göre altına arkadaşlar koyu kahve bir kalem çektim. Yani kalem gibi far çekmiş oldum. Far fırçasıyla, ince far fırçasıyla. Daha sonrasında şu şekilde şuralara bir highlighter yaptım. Şuradan ışık daha güzel vurduğu için belli oluyor. Hatta şöyle hafif burun ucuma, çene ve alın olmak üzere. Şimdi en son rötuşum geldi artık rujuma. Öncelikle bir kalem çekeceğim şöyle kenarlarından. Daha sonrasında böyle bordomsu, kırmızıya yakın tonlarda tatlı bir şekilde ruj rengi elde etmeye çalışacağım. Şimdi hadi bakalım.
Kalemden sonra mutlaka nemlendirici sürüyorum. Her ne ruj olursa olsun. Likit olsun, mat ruj olsun, her türlü rujun altına öncelikle bir dudak nemlendiricisi sürüyorum. Evet, galiba ben hazırım. Makyaj olarak tabii ki de. Arkadaşlar şalı en son takmayı düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde kalsın. Böyle allığım vesaire, zaten beyaz şal. Hemen fondöten lekesi olsun istemiyorum. En son gideceğimiz vakit şalı da yapıp takılarımla beraber size kombinimi gösteririm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz artık hazırız.
Biz hazırız.
Ümit Bey de geldi, damat tıraşını yapmış. Gelince hemen o da hazırlandı.
Evet. Aşkım çok güzel olmuşsun bu arada ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Biz beraber hazırlandık aşkım.
Yani.
Makyajımızı beraber yaptık arkadaşlarımızla.
Az ben senin yanında sönük kaldım gibi de olsun yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ne yani artık yani.
Şu yakışıklığa bak yani, yalan mı söylüyor, ne yapıyor anlamadım gerçekten.
Yok canım yani.
Akşam da arkadaşlar inşallah her anı sizlerle beraber çekmeye çalışacağım.
Devam edeceğiz. Evet.
Şimdi biz yolculuğumuza başlayalım.
Yolculuk başlasın.
Merhaba, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Allah. <laughs> Tabii ki de. Ne tarafa geçelim acaba? Evet arkadaşlar, biz şu anda nişan yerine geldik. Size şöyle küçük bir kesit masayı da gösterdim hatta. Şu an biz erken geldik. Bir yarım saat sonra başlayacak. Önceden eksikler var mı diyerekten kontrol etmeye. Evet, şu anda gelin ve damadımızı bekliyoruz.
Evet, şu anda bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz.
Sosyal mesafe çok güzel arkadaşlar. Bu arada maskelerimizi şu an hemen takacağız. Sizlere video çekmek için bu şekildeyiz, sanmayın ki.
Evet.
Ve herkes maskeli. Gelin hanım geliyor.
Televizyonu açma, telefona da bakma. Gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de sevgiymiş görün de bakın. Sevgilim seninle buluşmam yakın.
Unuttum desem de inanma sakın. Anılarla yazdım seni kalbime. Bana bana çağır verdim. Yar yorumun kaybına. Ama Emine olamaz. Oy barbara barbara, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, bura gözlemir sana yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlara misket yuvarlar. Yolların döküsü, seni ben tutarım. Cezayir. Efendim pistimiz geniş, açılırız açılırız. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık ırmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri boz sinem. 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Yönümü kaybetip arar bulurum.
Arkadaşlar nişanımız burada bitti.
Bir umudum sende, çoban yıldızım.
Şimdi eve gidiyoruz. Evde görüşürüz.
Affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
Evet, yeni bir günden hepinize merhaba.
Daha doğrusu yorgun bir günden diyelim.
<laughs> Evet.
Çünkü biz dün gece nişan yorgunluğumuzu daha henüz hala atamadık. Birazdan kahvaltı hazırlıklarımıza başlayacağız.
Evet.
Şimdi şöyle bir etrafı dolaşalım istedik. Şöyle yemyeşil bakar mısınız?
Evet, sizi de gezdirelim istedik.
Aynen öyle. Hem de böyle gelin ve damat hanımımızı ziyaret edeceğiz. Tekrardan tebrik edeceğiz. Evlerimiz yakın, amcamın kızı zaten. Bu şekilde ve sonra yolculuğumuz başlayacak. Herhalde evde görüşürüz.
Hayır, öteki dur abi.
Şeyi. Ya da tuzlu mu la bu? Demek ki ondan geldi.
Bekle.
Evet arkadaşlar, biz nihayet evimize geldik. Gördüğünüz üzere hemen klimayı da açtık gelir gelmez. Çünkü sabahtan başladı bugün sıcak. Gelin ve damadı bir güzel tebrik ettik. Onlar da çok yorgun gözüküyordu zaten. Ve evimize gelip biz de yorgunluk atacağız artık gerçekten. Nişanımız çok güzel oldu. Çok eğlenceli oldu. Zaten dışarıda olduğu için biliyorsunuz pandemiden dolayı da zaten tedbiri alınarak hep oynandı, şey yapıldı vesaire. Mesafe olsun şey olsun çok güzeldi yani gerçekten biz de içimiz rahat bir şekilde oynayıp nişanımızı yapmış bitirmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar artık videomuzun sonuna geleceğiz. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sizin de eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomuzu buraya kadar beğendiyseniz eğer ne yapıyoruz? Beğen tuşuna basmayı unutmayıp abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.